Herkese yeniden merhabalar. Yine inanılmaz lezzetli, kolay, pratik bir tarifle geldim. Güzel bir patlıcan yemeği tarifi vereceğim. Bergama çırpması yapacağız. Ve şöyle 4 adet patlıcan kullanıyorum. Patlıcanlarınız ince ve küçük olursa daha güzel olur. Yoksa da benim gibi elinizdeki patlıcanları değerlendirebilirsiniz. Yöresel ve çok lezzetlidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi patlıcanların önce sap kısımlarını kesiyorum. Daha sonra alacalı soyuyoruz. Ne kadar taze küçük patlıcan seçerseniz o kadar daha lezzetli ve güzel olacaktır. Bunun püf noktası ve güzelliği bunun patlıcanın kesme şeklidir arkadaşlar. Patlıcanı soyduktan sonra görüntüden gördüğünüz gibi bıçağımı hafif ucundan bastırıyorum ve çevire çevire yarım bir şekilde kesiyorum. Yani patlıcan tamamını kesmiyoruz ki birbirinden kopmasın. Bunu bu şekilde kesmenin amacı içine zeytinyağını ve bütün içindeki sosu, lezzeti içine çekmesidir. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Tam ucundan başlayıp patlıcanı döndüre döndüre çizikler atıyoruz. Çok fazla derine kesmiyoruz ki kopmalar olmasın ve en uç kısma iki tane çizik atıyoruz. Daha sonra tenceremizin içine zeytinyağı koyuyoruz. İsterseniz yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben 5-6 yemek kaşığı kadar kullandım. Zeytinyağı tencereye döktükten sonra hemen elimde sarımsakları, her bir patlıcana 3 adet 3 diş sarımsak aralarına bu şekilde sıkıştırıyorum. İsterseniz direkt sarımsakları hemen tencerenin içine de atabilirsiniz. Bu şekilde çok daha hoşuma gidiyor. Tam böyle patlıcanların içine sindiği için bu şekilde koymayı tercih ediyorum. Size de tavsiye ederim. Daha sonra patlıcanlarımı alıp ocağa koydum, altını açtım ve biber ekliyorum. Dilediğiniz kadar biber ekleyebilirsiniz. 7 adet sivri biber ekledim. İsterseniz bunu kahvaltıda, öğlen yemeğinde, isterseniz akşam yemeğinde bile yiyebileceğiniz güzel bir tariftir. Kapağı kapalı bir şekilde bir tarafı pişene kadar bekledim. Daha sonra diğer tarafını hemen çeviriyorum. Tekrar kapağı kapalı bir şekilde pişireceğiz. Kızartma gibi yapmıyoruz arkadaşlar. Bunun sosunu, zeytinyağını içine yavaş yavaş çekmesi ve yavaş yavaş pişmesi çok önemlidir. Böyle patlıcanların lokum gibi olması gerekiyor. Yani kızartma gibi çok yağda kızartmıyoruz. Veya dilerseniz bunu çiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Ben zeytinyağıyla daha güzel olduğunu düşünüyorum. Çok daha da lezzetli oluyor. Şimdi diğer tarafı da pişirdikten sonra kapağını kapatıp tekrar pişti.
Tuzunu da ekledikten sonra 3 adet domatesi iri iri doğradım. Üzerine ekledim ve 1 çay kaşığı kadar şeker ekledim. Hiç karıştırmıyorum. Kapağını kapatıyorum. Tekrar pişmeye bırakıyorum. İyice böyle gördüğünüz gibi yumuşadıktan sonra alttan biberleri çıkarıyorum. Domatesleri aralara sıkıştırıyorum. Onların da biraz böyle kızarmasını ve sosla birleşmesini sağlıyorum. O sarımsak tadını onun da almasını sağlıyorum. Domatesler de iyice kızardıktan sonra artık yemeğimiz hazır olur. Çığırtmamız hazır olmuş olacak ve dilediğimiz gibi servis yapabiliriz. Bu şekilde tekrar kapağı kapalı bir şekilde 5 dakikada pişirdikten sonra servis tabağıma aldım. Domateslerimi de üzerine döktüm. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Çok kolay ve pratik oldu. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.